Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere StarGod airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar StarGod Gate.io ve MEXC borsasında listeli bir tokendir. Arkadaşlar Binance Smart Chain ağında olan bir tokendir. Ve toplamda arkadaşlar 10.000 kişiye bu tokenden yani 800 tane dağıtım yapılacaktır 10.000 kişiye. Bunun için arkadaşlar videonun açıklama kısmında vereceğim linkten siz de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Hemen arkadaşlar şöyle bir airdrop'a girip şöyle start butonuna tıklayalım. Ve join airdrop kısmına tıklıyoruz. Buradaki arkadaşlar Telegram kanallarına şu şekilde tıklayıp katılıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 200 STG gibisinden falan burada alacağınız airdrop miktarları burada yazıyor. Ondan sonra arkadaşlar buradan Twitter sayfasına şöyle bir gelip hemen şöyle sayfa bir açılsın. Burayı takip et diyoruz arkadaşlar. Takip et dedikten sonra beğeni ve arkadaşlar şöyle retweet yapıyorsunuz. Ve burada da işimiz bitiyor. Ve arkadaşlar şu şekilde burada Reddit kanalları var. Reddit kanallarına geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle bir Reddit sayfalarını açalım. Açtıktan sonra hemen şöyle aşağı comment bölümüne iniyoruz arkadaşlar. Buraya arkadaşlar yorum bırakıyorsunuz. Yorum bıraktıktan sonra tekrar devam ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar diğer göreve geçelim. Yalnız arkadaşlar bir de buradan hani şuradan kanalı beğenmeyi unutmayın. Tekrar devam edelim. Diğer görevimiz ise arkadaşlar burada Coinscope'de burada vote yapmak lazımmış. Ben bunu yapmayacağım arkadaşlar. Bu biraz karışık bir iş. Hani sizin de yapamayacağınızı düşündüm. O yüzden ben bunu yapmayacağım. Burada arkadaşlar Coin Sniper'da yani burada bir şey yapacağız. Gene oylama işlemi yapacağız. Burayı yapabiliriz. Çünkü Coin Sniper hani diğerinden daha kolay. Yani 100 tane STG'mizi alabiliriz. Sayfaya gelin arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu kısımda vote gibi yeri var. Buraya kullanıcı adı ve şifrenizle beraber oturum açabilirsiniz. Ben buraya oturum açtıktan sonra login diyorum arkadaşlar. Ve şuradan captcha'yı onaylayıp hemen şöyle bu captcha'yı onaylayıp arkadaşlar geliyorum. Burada hemen şöyle vote'yi tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oy verme işlemi bitti. Ben şuradaki köşedeki reklamı şöyle bir kapatayım. Kapattıktan sonra arkadaşlar burada şöyle bir screenshot yaparaktan şöyle bir ekran görüntüsü alıyorsunuz.
Hatta şurayı da listeye ekleyelim. Evet. Şöyle bir ekran görüntüsü almak istiyorum. Hemen şu şekilde şöyle. Ve arkadaşlar bunu şöyle kaydedeceğim. Hemen arkadaşlar şöyle masa üstüne bunu kaydediyorum. Kaydettikten sonra arkadaşlar burada da işlemimiz bitti. Şimdi diğer kalan yer, burayı da yaptık. Burada arkadaşlar reklam verenin sayfasına katıldım mı diyor. Hemen şöyle bakalım. Evet, katılmışız. Buradan arkadaşlar reklam, hani bu Star Gold'un arkadaşlar reklam verenin sayfasında airdrop var. Paylaşılmış airdrop var. Onu buluyoruz ve ona retweet diyoruz. Hemen şöyle bir bakalım. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Star Gold'u şöyle bir bulalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Star Gold burada. Star Gold daha doğrusu. Bunu arkadaşlar beğeniyoruz ve retweet yapıyoruz. Retweet yaptıktan sonra arkadaşlar bizim burada işlemimiz bitiyor. Burada Register sekmesine tıklıyoruz. Register sekmesine tıkladıktan sonra bizlere burada radyo soruyor. Hemen şöyle radyoyu da işaretliyoruz. Buraya mail adresimizi yazıyoruz ve giriş yapıyoruz. Burada Binance Smart Chain BEP20 cüzdan adresimizi istiyor. Ben MetaMask kullanıyorum. Siz Trust Wallet falan istiyorsanız arkadaşlar Trust Wallet'tan da adresinizi alabilirsiniz. Buradan hemen şu şekilde adresimi kopyalıyorum ve buraya yapıştırıp gönderiyorum. Gönderdikten sonra arkadaşlar benden şu şekilde Twitter adresimi istiyor. Hemen şöyle Twitter adresimi de buraya gönderiyorum. Şu yukarıdan şöyle kopyalayıp daha doğrusu buraya yapıştır gönder. Buradan arkadaşlar benim retweetlediğim hangi post, bundan bir emin olalım. Evet, Star Gold'un kendi postu. Hemen şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Star Gold'un kendi postu. Bunu buradan arkadaşlar kopyalıyorum. Hatta tekrar bir kopyalama yapayım. Evet. Kopyalıyorum. Bunu buraya yapıştır yapıp bunu buraya gönderiyorum. Burada arkadaşlar Reddit linkimizi istiyor herhalde bizden. Hemen şöyle bir kontrol ediyorum. Ve Reddit'te arkadaşlar hani kanalını beğendiniz mi? Abone oldunuz mu falan gibisinden sorular soruyor. Buraya ben I have joined diyorum. Ve arkadaşlar burada benim Reddit hesabımı soruyor. Hemen pardon, şuradan bir giriş yapalım.
Hemen şöyle profile tıklayalım. Şu yukarıdan arkadaşlar adresimizi şöyle bir alalım. Hemen şöyle bir durduralım 2 dakika. Hemen burada arkadaşlar yukarıdan adresimizi şöyle bir kopyalıyoruz. Şöyle tam olarak bir kopyalayalım. Kopyalıyoruz. Buradan arkadaşlar adresimizi şöyle şu şekilde yapıştırıp gönderiyoruz. Gönderdikten sonra arkadaşlar buraya arkadaşlar skip diyoruz. Buraya arkadaşlar I have joined diyoruz. I have joined dedikten sonra arkadaşlar burada hani az önce ekran resmi almıştık ya. Buradaki ekran resmini diyor arkadaşlar. Bu siteye girin diyor. Şöyle bir girelim siteye. Buraya o ekran resmini buraya yükleyin diyor. Hemen yükleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle resmi yükle yapıyorum. Ve resmimiz yüklendi. Buradaki linki şu şekilde alıyorum, kopyala ve bota geliyorum arkadaşlar. Buradaki linki şu şekilde bota gönderiyorum. Gönderdikten sonra I have diyorum buraya da. Reklam veren sayfasına katıldım mı diyor. Ve retweet yaptım mı diyor. Evet, retweet yaptım diyorum. Buradaki gruplara katıldım mı diyor. Hemen şöyle bir grupları kontrol ediyorum. Buraya katıl diyorum. Ve maalesef buradaki grup arkadaşlar dolu olduğunu söylüyor. Hemen şöyle geri gelelim bir. Buraya zaten katılmışız. Buraya arkadaşlar gruba katıl. Buraya katılmışım. Buradan done ediyorum arkadaşlar. Ve airdrop'umuz bu şekilde sonlanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de arkadaşlar videonun açıklama kısmında vereceğim linkten sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz. 800 tane kendi tokenini de atacak arkadaşlar. Toplamda 10.000 kişiye. Ve hani Binance Smart Chain ağındadır arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.